Merhaba arkadaşlar. Bugün tabletimi göstereceğim. Arkadaş tabletimi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Toska ben İskender resmisleri var. Arkadaşlar bazen çok çağını koyuyorum ama bir düşündüm, Toskopan İskender'i koyayım dedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Toskopan İskender. Arkadaşlar bir de burada oyunlarımız var. Hop Stara, Stram, Mobiliza, Stram, Mobiliza editleri. Arkadaşlar bunlar videonun yarını kesiyor ama ben hiç kesmiyorum çünkü lazım olmuyor. Kelime oyunu var arkadaşlar. Bir de patlatma oyunu var. Arkadaşlar bunların ikisini yeni çıkarttık ama hepsi ikisinin de çok iyiyiz arkadaşlar. Zaten bu kolay ama birazcık bu zor, içini indirmek için zor birazcık arkadaşlar Hop Star'sı. Ama oyunu patlatmak biraz çok kolay arkadaşlar. Sadece patlatıyorsa çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başka da var. Rehber var arkadaşlar. Galeri yani rehber arkadaşlar, telefon arama. Ben de oraya hiç telefon numarayı yazmadım. Çünkü ben hiç kimseyi aramıyorum. Resimlerim var. Kemer. Arkadaşlar bir gün size resimlerimi göstereceğim. Size dedik sadece bu kadar kamera var. Video var. Saat var. Arkadaşlar bugün ne olduğunu gösterelim bir şey var. Posta var. Ayarlar var arkadaşlar. Hesap makinesi var. Dosyalar. Galestro. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum ama bırakıyorum. Çünkü silemem. Yani silemez zaten o kendi kendine. Google var arkadaşlar. O başka Google. Bu da bak arkadaşlar. Bu başka Google. Yani başka Google işte arkadaşlar. Cemali var. Google. Bak bu da Google arkadaşlar. Bu da başka Google. Harita var. Play filmleri var. Play kitapları var. TV, YouTube, fotoğraflar var bir de arkadaşlar. Sonra Hangus, Play Store, Google ayarları, Rom Ant Half bu oyun arkadaşlar. Play Müzik, Hayday bu da oyun arkadaşlar. Video Master. Arkadaşlar ben bazen bunları çağrı editleri böyle yapıyorum arkadaşlar. Size bir gün onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Bir de Diri Hop var arkadaşlar. Batıcı kız var. Sanki yılan var arkadaşlar yani. Ona İngilizce yazmış. Azrun. Arkadaşlar bu Azrun yani A, B böyle geçiyorsun böyle A, B, C, D. Bunlar zor çünkü önünde de bir şeyler çıkıyor. Onları geçmek çok zor arkadaşlar. Şarkı yani müzikler var. Arkadaşlar ben bazen çağının şeyleri nasıl şarkımı yapıyorum söylüyorum. Buraya koyuyorum. Buraya yani bunu da bir gün göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Bu yüzden var. Bir de arkadaşlar bunları da çağının şey editlerini yapıyorum. Bunu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Yani çağın editleri yapmıyorum sadece. Arkadaşlar şimdi ben bununla hem konuşuyorum hem de tabletimi gösteriyorum bunun sayesinde arkadaşlar. Kelime oyunu var arkadaşlar. Google var. Sesli arama var arkadaşlar. Hot Start, bir de patlatma oyunu. Zaten ikisini de göstermiştik. Arkadaşlar bu kadar.
Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Çünkü çok YouTube çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden diğer gün size şey göstereceğim arkadaşlar. Resim Çağan'ın editlerini göstereceğim. Sonra bu nasıl yaptığımı çekeceğim. Nasıl çektiğimi göstereceğim. Şarkıyı nasıl yani Çağan'la şarkıyı nasıl yetiştiriyorum da göstereceğim. Müziği da bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bir de birkaç da oyunları da göstereceğim arkadaşlar. Batencı Kız'da da göstereceğim tabii arkadaşlar. Arkadaşlar zaten Batencı Kız'ı daha önce görmüştünüz ve biz kazanmıştık arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Dur dur dur, bir şey unuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar abone etmeyi, kanalıma yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.